Aga ben uçuyorum ya. Sizin anasını satayım.
Yardım edin, lütfen yardım edin.
Aa!
Lütfen yardım edin.
Beyler yardım.
Hiç iyi değil be.
Ha, tırman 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 tamam tutundum.
Aha.
Ya kim
Oğlum nereye düştünüz?
Oğlum.
aşağı çıkıyor?
Gene niye düştünüz?
Beyler yardım edin.
Titriyorum, titriyorum, beyler, titriyorum. Beyler first person'da oynanır aslında bu oyun ha.
Aynen aynen.
Dur dur.
Lan tırman! Lan tırman artık ya.
Umut ne yap-
Umut.
Ah.
İlla şu pozisyona gireceğiz mi yani?
<laughs>
Abi aşağı düşün artık ya.
Umut Oğuz'un etrafında orbite takılıyor bir anda.
Aha geçtik lan.
Aa Kamran'a değmedi sonunda.
Harbi başardık. Harbi başardık.
Tekte.
Sıra sıra mı zıplasak beyler? Sıra sıra mı?
Tamam.
Yok yok beraber zıplarız.
Bak zincirin en başına ben varım. En başına ben varım. Atladım.
Oğlum ne oluyor?
Oğuz. Oğuz. Fatih.
Oğlum nasıl geri atlıyorsun ya?
Bak şimdi ben. Belli sırayla sırayla bekleyin. Ben.
Ben Kamburan'ı bekleyeceğim, tamam.
Oğuz. Kem.
Kim o?
Fatih.
Hayır
Fatih, Fatih, Fatih.
Ha ben mi?
Fatih Fatih sen daha önce. Fatih
Tamam Fatih.
Hayır Fatih.
sen daha önce.
Fatih.
Tamam Fatih.
Ben Oğuz.
Benden sonra Fatih.
Oğuz. Fatih. Kamuran Freezing.
Tamam. Fatih.
Ne oldu ya? Ne oldu ya?
Hayır hayır ben Kamburan'a bağlıyım.
Kamburan.
<laughs> Kamran kim oğlum?
Kamran'a diğer taraftan bağlısın sen.
Yok ben Kamburan'ın götüne soktum.
Ne
Oha ya.
Beyler bak burada düşüyoruz hep.
diyorsun ya?
Düşmeyin.
Tamam sırayla sırayla sırayla. Bak düştü bile. Aşağı atladı abi adam direkt.
Fatih
Fatih gel çektim.
harbi aşağı atlıyor bu arada.
Yok abi tutuna çar durmuyor ki üzerinde buranın. Ha buraya zıplamaya gerek yokmuş.
Heh. Altın geldi. Altın yoktu orada. Hadi.
Buradan tırmanıyoruz dümdüz.
Tamam burada sıkıntı yok. Araya düşmüyorsak.
Abi yine aynı yer ya.
Aha bir tane daha.
Hayır ya.
Bekleyin bekle bekleyin vursun bekleyin vursun.
<laughs>
Bekle bekle bekle.
Kafayı çıkarayım mı?
<chuckles>
Geç.
Tamam devam.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Bir tane daha var, bir tane
O
Bekle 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 bekle
daha var.
bir tane daha.
Bir tane daha var.
bekle bekle.
Bak Fatih kafayı
Fatih indir.
Fatih azıcık aşağı.
çıkarıyor.
Fatih azıcık aşağı.
<laughs> Ya.
Geç.
Tamam tamam devam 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 devam.
Geç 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 geç. Tam sağa.
Eyvah.
Beyler <laughs> tamam.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Of.
Hadi.
Lan adam bir ne yapıyor?
Bu, bu adam ne yapıyor? <laughs>
Nereden?
Hadi atlıyoruz.
Umut atla, Umut atla.
Burada gideceğiz lan galiba.
Ya Fatih niye ilk atlıyorsun?
İlk atlıyorum ben. Ha buradan mı?
Atla atla.
Fatih değilmiş o, tamam tamam.
Oradan değil oradan değil.
Fark etmez fark
Buradan mı? Atla o zaman.
Bence
Fark etmiyor.
Oğlum hareket et.
buradan gidelim. Bence buradan gidelim.
Tamam.
Hadi.
Atla.
Atladım.
Tamam.
Bak aslında iki uçtan yapınca daha iyi.
Atlayın.
Böyle çekiliyor.
Lan oldu.
Tamam tamam kurtardım.
Ah!
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Hiç kalma.
Sakin, panik yok, panik yok.
Hayır, hayır, hayır.
Oh, oh.
Oğlum hayır, hayır.
Titriyor, titriyor. Herkes düştü,
Hayır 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 hayır.
Abi <chuckles>
titriyor. Titriyor.
Bir tek ben kaldım. Bir tek ben kaldım. Allah kahretsin. Lan bura nere?
Nereye düştük oğlum biz?
Tamam, tamam, tamam.
Nereye düştük?
Sıkıntı yok beyler.
O altın altın.
Yaptık, yaptık beyler, yaptık.
Ne oynuyorsunuz lan?
Ee, şey, Chained Together var ya, onun Roblox hali.
Bura nere?
S C P geleceğiz şimdi, S C P.
Evet, S C P geçeceğiz. Sayımız çok oldu.
Şey,
Gelin gelin burası güzel.
Of burası çok iyiymiş.
Biri atlasın da test yapalım.
Atlama Oğuz atlama.
<laughs> Atlamak istiyorum.
Atlamak istiyoruz Oğuz'da. Ben engelliyim. Kolum yok.
Atlamayın beyler.
Yaşamak istemiyorum artık.
Yeş dayan.
Koş. Hayır, ben de, ben de artık karanlık tarafındayım.
E, atlamayıp ne yapacağız oğlum? Atlasana işte.
Atla atla hadi.
<laughs> Beyler lütfen. Fatih ne yapıyor Fatih?
Beyler ben yüz yirmi kiloyum, nasıl tutuyorsunuz?
Aha Umut'u çektim.
Kaslı kollarım var oğlum.
Gene gittim.
kaslı kolları var oğlum.
Hayır.
Dayanamadı, dayanamadı, dayanamadı.
Oğlum Kamran Bamba nasıl herkes tutuyor?
Kamera nasıl öyle
Ben...
Aa yeşil şeyi çektim.
tutuyorsun oğlum?
Freezing End'i çektim aşağı. <laughs> Oğlum burası çok iyiymiş lan.
Ha bak, burnuna girdik adamın.
Ben Luje'yi yukarı.
Me mekan he bura.
Aha.
Tamam beyler, base'i buraya kuralım.
Şu göze göze.
Tamam tamam.
Tam şu burnun oraya.
Aa.
<laughs> Beyler.
<laughs> Girmek için.
Oğlum bu- burası spawn noktası. Buraya girmemiz normal değil bu arada.
Aa.
Aa harbi lan buraya nasıl düştük biz?
Bir dakika, zincirli olarak geldik.
Evet. Dur dur altın altın altın. Altın. Altın.
Hayır altın yok, altın yok.
<laughs> Altın ne oldu?
<laughs> Oğlum ne oldu?
Ya hayır.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Yerin içindeyim ben.
Aa.
Ben yerin içindeyim.
Oğlum Fatih'in can barı bu boşalmış.
Beyler çok
A, Kamran Bamba da burada.
Evet, yer.
illegal bir şey yaptık. İllegal bir şey yaptık çünkü.
Abi biz yerin içinde yatıyoruz.
Oğlum ne oluyor? İlerleyemiyorum.
Beyler ileri, ileri doğru gidin.
Beyler ben öldüm öldüm.
İleri doğru gidin.
Abi Kamran Bamba.
Hayır.
Gidemiyorum.
Beyler ben öldüğüm için sizi çektim spawn'a.
Aha. Zincirliyim hâlâ.
Ben havada uçuyorum beyler.
Biz zin- zincirliyiz zaten oğlum.
Sen respawn mı attın?
Hayır hayır ben bildiğin öldüm Umut, öldüm.
Görünmez zincir var. Heh. Bir daha deneyelim.
Oğlum Prezident niye ölmüş?
Ah, olmadı.
Hayır.
Ne oluyor abi?
Beyler V tuşuna basın.
Çık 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 tamam.
V, V, V tuşuna basın. V.
Ne oldu?
Takla atıyorsun B'ye basınca.
Oha.
Ee?
<laughs>
Oğlum bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor?
V, V takla.
<laughs> Papyrus bize ne oluyor?
Ya çık S C P gel ya, çık çık çık. Evet evet.
Bayağı kaliteli oyun bu arada.